Artık geri sayım başladı. Vallahi sanıyorum bu video yayınlandığı an öyle planlıyorum. Yılbaşına kırk sekiz saat kalmış olacak. Yani yılbaşını karşılamanın tatlı coşkusu her yeri sardı. İşte böyle birbirine hediye alanlar, alışverişe çıkanlar, menülerini planlayanlar. Büyük ihtimalle de hani böyle İstanbul'da vesaire mini ofis partileri yapılıyordur. İşte buluşmalar, şunlar bunlar, çeşitli organizasyonlar. Her şeye rağmen havada ferahlatıcı, umut veren bir atmosfer var. Galiba yılbaşı ruhu dedikleri şey de bu. Birçoğunuzun iki bin yirmi dördün nasıl geçtiğine dair işte ofislerde, kafelerde, ziyaretlerde, buluşmalarda bir takım değerlendirmeler yaptığınızı az çok tahmin ediyorum. iki bin yirmi dört nasıl geçti? on üzerinden kaç alırdı? İyi miydi? Kötü müydü? Hedeflere ulaşıldı mı gibi. Ben de bu videoda geride bıraktığım iki bin yirmi dördümü biraz parçalara ayıracağım. İnişler, çıkışlar ve arasında geçen her şey. Büyük kararlardan küçük mutluluk anlarına kısa bir yıl sonu değerlendirmesi yapmak istiyorum. Ayrıca iki bin yirmi beşe dair beklentilerimi de paylaşmayı istiyorum. Ve sonda söyleyeceğim, baştan söyleyeyim. Sizler de mutlaka hedeflerinizi yorumlarda belirtin. Zira biz birbirimize ilham veriyoruz. Ve bundan daha güzel bir hediye de düşünemiyorum. O halde hadi başlayalım. bir Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle resmen emekli oldum. otuz yıl aşkın bir süre çalıştıktan sonra o muazzam yükten kurtulmanın verdiği rahatlama heyecan vericiydi. Yeni emekli eskisine artık ne yapacağım bundan sonrası için bana ne önerirsin dediğinde eskisi derdi ki vasiyetini hazırla. Hatta bir adım daha ileri attım. O serbest çalışma işlerimi falan da bir anda bıraktım. Bilerek, isteyerek çalışmaktan vazgeçtim. Şimdi bu anda emekli olmanın veya serbest çalışmayı bırakmanın bende yarattığı o duygusal dalgalanmalardan bahsetmeliydim ama inanın birileri için bir şey yapmaktan, tasarlamaktan, çalışmaktan o kadar çok sıtkım sıyrılmış ki iki bin yirmi dördün büyük bir bölümünü kişisel bir festival olarak adlandırdım. Emekli olmak beni çok mutlu etti.
Ben bu geçişi kutlarken beklenmedik bir gerçeğim oldu. Tansiyon. Artık yaştan mı, genetik mirastan mı bilmiyorum ama buna alışmam yaklaşık altı ayımı aldı. O zamana kadar kendimi sürekli gergin, huzursuz ve mutsuz hissediyordum. Daha hareketsiz, içine kapanık ve aşırı temkinli biri olup çıktım. En ufak bir sorun belirtisinde hastaneye koştum. Kelimenin tam anlamıyla korkmuştum. Bu korku beni en büyük zevkimden, bisiklete binmekten de alıkoydu. Hani uzun turlar bir kenara ki iki bin yirmi dörtte bir uzun tur yapmadım. Ama yarımadayı dolaştığım o sık sürüşlerden de kaçındım. Ancak yıl ilerledikçe yavaş tempolu bu hayata uyum sağladım. Yeni rutinleri benimsedim ve hatta tüm korkularımı yenerek Gökova bisiklet turuna katıldım ve o turu da tamamladım. Bu hayatımın bu bölümünde bir zaferdi. Sağlık sorunu yaşamak bana Bodrum'a neden taşındığımı tekrar hatırlattı. Yavaşlamak, nefes almak ve daha sakin bir varoluşu benimsemek anlamına geliyordu. Ancak belki de en büyük zafer Selimiye'deki küçük arsamızda inşaata başlamaktı. Şubat ayında ilk kazma vurulduğunda hissettiğim heyecanı kelimelerle anlatmak çok zor. Bu on beş on altı yıllık bir hayalin gerçekleşmesi anlamına geliyordu. Selimiye'ye her gidişimde evin şekillenmesine tanık olmak beni çocuksu bir neşeyle doldurdu. Vallahi böyle bir sürü tereddütler, endişeler falan yaşadım ama şimdi şu hale geldiğini görünce buna değdiğini de hissediyorum. Gerçekten değdi. O kadar güzel olmuş ki. Yani beklediğimizden geniş olmuş. E, konumu nereden bakarsan bakayım harika bir manzarası var. Zaten bu evin en güzel tarafı galiba manzarası olacak. Elbette sonrasında her eve döndüğümde sayılarla yüzleşmek inceden bir can sıkıntısı yaratmadı değil. Zira altı yedi yıllık birikimlerim beklediğimden daha hızlı buharlaştı ve bence sağlık sorunlarıma neden olan stresin altında yatan şey de bu can sıkıntılarıydı. Ancak çevremin, arkadaşlarımın verdiği güvence şey gibi, başladın mı bir kere bitirirsin, endişelenme, biter, işte Allah rızkını verir falan filan gibi şeyler sonunda galiba doğru çıktı. Birkaç kere inşaat durma noktasına geldi param olmadığı için ama bir şekilde işte kardeşimin desteği, Hülya'nın zaten yardımı falan filanla hep bir adım daha atabildik. Artık işte çatısı kiremitleri döşenmiş durumda. İç alçı sıvaları yapıldı, mantolaması, dış sıvası bitti. Şimdi şap atılacak. Zaten doğramaların siparişleri de verildi. Onlar takılacak. Sanıyorum ocakla birlikte son final dokunuşları yapıp en azından kabasını bitirmiş, evi kapatmış olacağız. Bence buraya varmak da önemli bir zafer. Mali bir çıkış ararken iki bin on birde benzer şekilde sıkıştığımı hissettiğimde çizdiğim bir karalamamda teselli buldum diyebilirim. Geçmişin zorlukları bir şekilde geçmişti ve artık eminim ki bunlar da geçecek. Şimdi tek endişem evi yaza yetiştirmek ve umut ediyorum ki bir şekilde de o noktaya varacağım. Bu süreçte ne öğrendim? Bir ev inşa etmek gerçekten çok zor ve denildiği gibi çileli ama son derece de ödüllendirici bir şey. Benzer hayalleriniz varsa bence küçük adımlar atın. Geçmişte ne gibi olanaksızlıklarla hangi cenderelerden kurtulduğunuzu, çıktığınızı bir hatırlayın. Selimiye'ye gidip gelmeler dışında yıl özellikle Ağustos'a kadar çok da hareketli değildi bizim için. Ama sonra işler değişti. Bu yıl eski mesai arkadaşlarımla bir araya gelmemiz iki üç günlük bir kaçamak için bizi Göcek'e götürdü. Gayet güzel, neşeli, eğlenceli bir tatil yaptık. Hülya'yla Kos'a böyle bir günlük bir gezi de sıkıştırdık araya. O daha fazla yurt dışı tatillerine hevesli olsa da ben bu yıl açıkçası biraz bütçemize odaklandım. Ki böyle zamanlarda çok sıkıcı bir koca oluyorum. Yine de alt komşumuz Orçun Hülya'ya hadi gel sana bir sergi açalım dediğinde planlar değişti. Kariyer değişikliği için Barcelona'ya taşınan Orçun mimarlığın yanı sıra galeri yöneticiliği de üstlenmişti. E madem Hülya'nın çalışmaları sergilenecekti, böyle bir sergi açılışını kaçırmak istemedik. Bu vesileyle geçen seneki rotamızı tekrar ettik. Atina'da birkaç gün geçirip oradan Barcelona'ya uçtuk. Dürüst olmak gerekirse Atina'ya her yıl gitmeyi bir gelenek haline getirmeyi çok isterdim doğrusu. Ancak gezinin en önemli noktası Hülya'nın çalışmalarını farklı milletlerden bir izleyici kitlesinin görmesiydi. Bu Hülya için olduğu kadar benim için de gurur verici bir andı ve yılı böyle rengarenk sonlandırmak harika olmuştu. Peki iki bin yirmi dördü siz nasıl değerlendirdiniz? Ben on üzerinden yedi veriyorum. Gerçi iki bin yirmi üçün dokuzuna tam ulaşamadı ama pandemi yıllarının puanlarını epey geride bıraktı diyebilirim. iki bin yirmi dört zaferler ve aksiliklerle dolu bir yıldı. Ancak iki bin yirmi beş için çıkarılacak bir ders varsa o da minnettarlığın ve sabrın gücüdür diyebilirim. Önümüzdeki yıl büyük hedeflerin peşinde koşmayacağım. Bunun yerine Selimiye'deki evin tamamlanması için becerilerime sığınarak yeniden tasarım işine geri döneceğim. Zaten bu tutkumu bir gelire dönüştürmekten başka bir yolda bilmiyorum. İşte benim iki bin yirmi dördüm böyleydi. Peki geçtiğimiz yıl size neler öğretti, sizi nasıl değiştirdi? Mutlaka onları başta da dediğim gibi yorumlara yazın. Okumayı çok isterim. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen kendinize çok iyi bakın, sıhhatli kalın, hoşça kalın. Mutlu yıllar.